Çemberin analitiği test bir. İlk sorumuzdan başlayalım efendim. İlk sorumuz bakalım ne diyor? Evet, analitik düzlemde merkezi ikiye üç noktası ve yarıçapı iki birim olan çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen efendim çemberin denkleminin formülünü yazalım. Çemberin denklemi neydi? X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kareydi. Evet, buradaki a ve b bu çemberin merkezinin koordinatlarıydı arkadaşlar. Yani çemberin koordinatlarının merkezi bu şekilde yazılır. Buradaki a ve b'dir. Yarıçapı da şuradaki gördüğünüz r'dir. Buna göre hareket edecek olursak merkezini vermiş iki üç noktası. O zaman a'sı iki, b'si üçtür diyebiliriz. Yarıçapını zaten vermiş. Hemen denklemimizi yerine yazarsak x eksi ikinin karesi artı y eksi üçün karesi, yarıçapı da iki birim vermiş. O zaman eşittir ikinin karesi, yani dörttür. Bakalım hangi şıkkımızda var. Evet, D şıkkında bulunmaktadır. X eksi ikinin karesi. Evet, geçelim diğer sorumuza. Evet, analitik düzlemde Ee, verilen çemberin merkezinin koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Evet, merkezinin koordinatlarını nereden buluyorduk? Buradaki sayılar ifade ediyordu. Bu apsisi, bu ordinatıydı. Dolayısıyla bire dörttür diyoruz. Cevabımız iki Diyarbakır. Geçelim üçüncü sorumuza efendim. Evet. Koordinat düzleminde merkezin koordinatları verilmiş ve çember üzerinde de bir nokta varmış. Şöyle düşünün. Çemberimiz var. Merkezinin koordinatları var. Merkezimiz bire üç noktası ve çemberin üzerinde de bir P noktası var. Bunun da koordinatları dörde yediymiş. Evet, o zaman denklemimizi <clears throat> yarıçapını e, bire üç noktası ve P noktası denklem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şöyle yapabilir miyiz efendim? Merkez buysa denklemimizi yazalım. X eksi birin karesi artı y eksi üçün karesi eşittir r kare. R'yi bilmediğimiz için r kareyi yazdık. Bu nokta çemberin üzerinde olduğuna göre bu nokta bu denklemi sağlaması gerekir. O zaman x yerine dört, y yerine yedi yazarsak x yerine dört yazdım. dört eksi birin karesi artı y yerine de yedi yazarsam y eksi yedi eksi üçün karesi eşittir r kare deriz. dörtten bir çıktı üç. üçün karesi dokuz artı yediden üç çıktı dört. dördün karesi on altı eşittir r karedir. Dolayısıyla burası yirmi beş yapar. Eşittir r kare. Her iki tarafın karekökünü alarak bu Üstü ifadeden kurtulmuş olduk. Kök yirmi beşte beşe eşit ve yarıçapı da beş bulmuş olduk. Dolayısıyla ben artık denklemimi çizebilirim. Çünkü merkezi ve yarıçapı var. Merkezi varsa x eksi birin karesi artı y eksi üçün karesi eşittir r kare, yani beşin karesi değil mi arkadaşlar? Evet, beşin karesi, o da yirmi beş yapar. Hangi şıkkımızda var bakalım. Evet, C şıkkında bulunmaktadır. <clears throat> Geçelim diğer sorumuza efendim. Diğer sorumuza bakalım. Evet. <clears throat> Koordinat düzleminde K L çaplı bir çemberde çemberimizin çapı belli. Şöyle bir çember çizelim. Evet, çapımız şöyle olduğunu düşünelim. K L çaplı bir çemberimiz var ve e, K noktasının koordinatları ikiye bir, L noktasının koordinatları da sekize dokuz olduğunu söylüyor. Çemberin denklem aşağıda hangisidir? Dolayısıyla ben çemberin orta noktasını bulabilirim değil mi? Şuradaki, çünkü bu çap olduğuna göre orta noktasını nasıl bulurum? Apsisler eee, toplanıp ikiye bölünüyordu biliyorsunuz. Ordinatlar da toplanıp ikiye bölünüyordu. O zaman sekiz iki daha on, yarısı beş yapar. Demek ki apsisi beş, dokuz bir daha on. Evet. Onun yarısı beş. Demek ki koordinatları beşe beş diyebiliriz o zaman. <clears throat> Merkezin koordinatlarını bulduk. beşe beşmiş. Peki bana ne lazım? Yarıçap lazım. E, yarıçapını nasıl bulacağız? Ee, iki nokta arasındaki uzaklıktan bulabiliriz değil mi? İki noktanın uzaklığını bulursam yarısı da yarıçap uzunluğu verecektir. O zaman iki nokta arasındaki uzaklığa bakacak olursam dokuzdan bir çıktı sekiz, sekizin karesi artı sekizden iki çıktı altı, altının karesi eşittir çap, yani K L uzunluğu. Evet, bunu da karekökünü alıyorduk, hatırlıyor musunuz efendim? sekiz kere sekiz altmış dört artı otuz altı, evet, eşittir K L uzunluğuna. yüz yapar. yüzün de karekökü ondur. K L uzunluğunu bulduk. K L uzunluğu on sa, yani çapı on sa yarıçapı da beştir. Yarıçapını da bulduk efendim. Yarıçapı da beşmiş. O zaman doğrunun denklemini çizi- çemberin denklemini çizecek olursak x eksi beşin karesi artı y eksi beşin karesi eşittir beşin karesidir deriz. O da hangi şıkkımızda var bir bakalım. Evet, B şıkkında bulunmaktadır. Geçelim efendim diğer sorumuza. Evet, koordinatı A, B ve O noktasından geçen çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Koordinatlarını vermiş. Şöyle birisi de orijinden geçiyor farkındaysanız. E burası iki birimse Orta noktasından arkadaşlar, bu bir kiriş farkındaysa orta noktası ne olur? bir olur değil mi yükseklik? Şuranın yüksekliği bir olur. bire bir olur. Yani şurası şuraya eşit olduğunu düşünün. Orta noktasından dik çıktığım zaman çemberin merkezinden geçiyordu. Merkezde şurada olduğunu düşünün. Dik çıktım, merkezindedir. Evet. E, buradan da kirişe dik indiğim zaman da kirişi ortalıyordu. Hatırladık mı? Buranın uzunluğu sekiz birimse burası dört birimdir. Burası da dört birimdir deriz. Evet, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Bunun koordinatlarını bulduk. Merkezin koordinatları dörde birdir. Evet, merkezini bildim. Yarıçapını nasıl bulacağım? Burası bir birim uzunluğundaysa şuradan şuranın uzunluğu da yarıçap değil midir? Evet, o zaman Pisagor'u uygular, uygulayalım. birin karesi bir artı dördün karesi on altı eşittir. Ee, şuna da R diyelim. R'nin karesine. O zaman on yedi eşittir R'nin karesi. Evet, R'nin karesi yerine on yedi yazsak olur değil mi denklemimizde? Bu bizim için yeterli olacaktır. Çünkü çemberin denklemini yazacağız. O zaman merkezi belli. dörde bir. E, x eksi dördün karesi artı y eksi birin karesi eşittir r'nin karesine. Değil mi? R'nin karesi de on yedi olduğuna göre bunun yerine hemen on yedi yazalım. Evet, on yedi. Acaba hangi şıkkımızda var? Evet, A şıkkında bulunmaktadır. Geçelim diğer sorumuza. <clears throat> Evet, çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Çemberler arasında, merkezler arasındaki uzaklık aslında şöyle yapalım. Uzaklığı bulacağız. Evet. Merkezlerini bulabiliriz tabii ki, değil mi? Koordinatları nasıl buluyorduk? Buradaki koordinatlardan bakıyorduk, değil mi? Şöyle. O zaman bunun merkezi, merkezi bire ikidir. Bunun merkezi de normalde x, e, bunun merkezi de eksi üçe üçtür. Değil mi? Diğerinin merkezi de eksi üçe üçtür. Şuraya yazalım. Eksi üçe üçtür. Evet. Merkezler arasındaki mesafeyi soruyor. İki nokta arasındaki uzaklık formülünden çözeceğiz efendim. Eksi üç, eksi bir, eksi üçten eksi biri çıkaralım. Karesini alalım. Artı üçten ikiyi çıkaralım. Karesini alalım. Evet. Bunun mesafemizi bulduk efendim. İki nokta arasındaki mesafeyi hesaplayalım. üç, eksi üç, bir daha eksi dört karesi on altı. üç, iki daha bir karesi bir. Cevabımız kök on yedi olacaktır. Diyarbakır. Geçelim diğer sorumuza. Yedinci sorumuz ne diyor bakalım.
Evet, I am driver arkadaşlar. Bir İ E T T şoförü kırk yaşında matematik başarabiliyorsa, yapabiliyorsa siz niye yapamıyorsunuz ki? İşin püf noktası boş zamanlarımızı iyi değerlendirmekte. Evet, geçelim şu sorumuza. Aşağıdaki çember denklemlerinden hangilerinin merkezi eksenler üzerindedir diyor. Merkezi eksenler üzerindedir diyor. Evet, burada baktığımız zaman şunu şunu şöyle yazabilir miyiz? Y eksi sıfırın karesidir aslında, değil mi bu? Dolayısıyla bunun merkezi nedir? bire sıfırdır. Bunun merkezine bakalım. Ee, bunu da x eksi sıfırın karesidir aslında, değil mi bu? Bu da sıfıra beştir merkezi. Evet. Ee, bunun merkezine baktım. Bu x eksi sıfırın karesidir. Dolayısıyla sıfıra sıfırdır diyebilir miyiz? Evet. Hangilerinin merkezi eksenler üzerindedir diyor. bire sıfırı biliyorsunuz. Şurasıdır. Bu x ekseni üzerindedir. bire sıfır. Evet. Bu merkez üzerinde. yedinci sorumuz. Evet. Diğeri sıfıra beş noktası neresidir? Şurasıdır, değil mi? sıfıra beş noktası. O da e, eksen üzerindedir farkındaysanız. E, bunu e, hangi merkezi eksenler üzerindedir? Evet. sıfıra sıfır noktası da burada nedir? Tam buradadır. iki eksen üzerindedir farkındaysan merkezi. Bu da sağlıyor o zaman. üçü de sağlıyor. Cevabımız Edirne. Merkezi eksenler üzerinde efendim hepsi. Koordinatör x eksenine teğet bir çemberin merkezi dörde beş noktası olduğuna göre. Şimdi şöyle bir şey yapsam. dörde beş noktamız var. Değil mi? dörde beş noktası var. X eksenine teğet. Şöyle teğet yapsam. Evet. X ekseni teğet. Farkındaysanız şu yarıçap aslında ordinatı. Değil mi? Yani şunu şöyle yazsam. Ee, e, yani şurası kaç demiştik? dörde beşti, değil mi? Evet, dörde beş. Aslında yarı, bunun e, yarıçapı beş birim diyebiliriz, değil mi? O zaman nasıl yazıyorduk bunun koordinatlarını? Ee, şöyle dörde beş yazdık ama yarıçap yüksekliği ordinat olduğu için şöyle yazabilir miyiz? Artık yarıçapına beş diyebiliriz, değil mi? Yarıçapı beştir. Dolayısıyla bir, e, x eksenine t ise e, formülünü yazalım hemen. X eksi, değil mi? dördün karesi artı y eksi beşin karesi eşittir. E, yarıçap ne burada? Ordinatı. Evet, o zaman dolayısıyla beşin karesidir. Cevabımız hangi şıkta bulunmaktadır? Efendim B şıkkındadır. Cevabımız y eksi beşin karesi. Evet, beşin karesi de yirmi beş. Doğru yoldayız demektir. Geçelim diğer sorumuza.
Evet. Koordinat düzlemi y ekseni teğet bir çemberin merkezi olduğuna göre bu çemberin denklem aşağıdaki hangisidir? Y ekseninde teğetse şöyle düşünün. Y ekseninde teğet. Koordinatları neymiş? Eksi üçe eksi birmiş. Eksi üçe eksi eksi üç y'si eksi bir. Şurası mesafesi eksi birmiş. Tamam. E, eksi bir ise yarıçapı nedir? Apsisidir. Gördünüz mü? Y ekseninde t'si yarıçapı apsise bakıyoruz. O zaman yarıçapı için üç diyebilir miyiz? Evet, yarıçapı üç birimdir. O zaman koordinatları da zaten belli. Eksi üçe eksi bir. O zaman denklemimizi yazarsak x artı üçün karesi artı y artı birin karesi eşittir üçün karesi, yani dokuz. Evet, cevabımız e, hangi şıkta vardır? Diyarbakır'da. Geçelim diğer sorumuza. Evet, onuncu sorumuz ne diyor bakalım. <clears throat> Evet, şunu şöyle düzeltelim efendim. onuncu sorumuzu düzelttik. Evet efendim, geçelim şu soruya. Şurada parantez konmayı unutmuşlar. Efendim, baskı hatası var. Şimdi geçelim şu sorumuza. İki tane e, çember denklemi verilmiş. Şimdi ikisinin ortak çözümünü bulmak için şöyle yapacağım. Y kare gördüğüm yere on altı eksi x kare. Yani bu denklemden şöyle bir y kareyi yalnız bırakırsam on altı eksi x kare değil midir y kare? Evet. Bu, bunu diğer denklemde yerine yazacağım. Yani y kare gördüğüm yere on altı eksi x kare yazacağım. Yazacak olursam şöyle şuradan başlayayım o zaman. X eksi dördün karesi artı y kare yerine on altı eksi x kare yazıyorum. on altı eksi x kare yazdım, eşittir on altı. X eksi dördün karesini alırsam x kare eksi sekiz x artı on altı artı on altı eksi x kare eşittir on altı olur. Bu on altılar gider. X kareler gider. Buradan sekiz x eşittir on altı olur. Değil mi? X buradan iki bulunur. X'i iki bulduktan sonra yukarıdaki denklemde x gördüğüm yere iki yazıyorum. Y'yi bulacağım şimdi. X iki. X'in iki olduğunu biliyorum. Ee, e, x'in iki olduğunu biliyorum. X ikiymiş. O zaman şöyle yapacak olursam e, x'i iki yazdığım zaman x'i iki yazdığım zaman ikinin karesi artı y kare eşittir on altı olacak. Şimdi buradan ikinin karesi dört yapar. Artı y kare eşittir on altı. Y kare eşittir on iki yapar. Her iki tarafın karekökünü alırsam dört çarpı üç olur. Ee, dört çarpı üç olur. Y kök içerisinde y'miz o zaman iki kök üç olur. Ama şimdi iki, e, iki sadece iki kök üç olmaz. Çünkü y kare on ikiye eşitse, değil mi? Y kare e, on ikiye eşitse karekökünü aldığımız için yani artı eksi kök on iki olacaktır. Yani artı eksi e, iki kök üç olacaktır. O zaman y için iki türlü e, iki sonucu vardır. Artı iki kök üçümüz var. Bir de eksi iki kök üçümüz var. E bir tanesi x'imiz belli iki. Demek ki benim çemberimde bu iki çember iki noktada kesişmiş ama ikisinin de x'leri aynı. X'leri aynı. Y'leri farklı sadece. Dolayısıyla bir noktamızın x'i ikiye iki kök üç iken y'si, bir noktamızda apsisi aynı. Eksi iki kök üçtür. Dolayısıyla bu kirişimizin uzunluğu da ee, formülden bulursak hemen ikinin ikiden iki çıktı. sıfırın karesi artı eksi iki üçte bunu çıkardığım zaman da iki kök üçten bunu çıkardığım zaman dört kök üç yapar. dört kök üçün karesi değil mi? dört kök üçün karesi farkı karekök içerisinde uzunluğu buluyorduk. <clears throat> Bunu alacak olursak burası sıfırdır. Karekökle kareler birbirini götürür. dört kök üç olacaktır. İki nokta arasındaki kiriş uzunluklarıdır. dört kök üç. onuncu sorumuzun cevabı efendim Diyarbakır. Geçelim diğer sorumuza. on birinci sorumuza geçelim bakalım ne diyor. Analitik düzlemde birinci bölgesinde eksenleri teğet olan çemberin merkezi iki x artı üç y eksi beş doğrusu üzerindeymiş. Buna göre bu çemberin denklemi kaçtır? Şimdi şöyle bir çizmek istiyorum hemen. Değil mi? Birinci bölgesinde eksenlere teğet olan, eksenlere teğetmiş arkadaşlar. Şöyle bir şey yapsam olur mu? Bakın. Eksenlere teğet bir çember çiziyorum. Değil mi? İki eksene teğet. Çizdim efendim. Merkezimiz var. Yarıçapı nedir? R'dir. Yarıçapı nedir? Diktir. Dolayısıyla bunlar, değil mi arkadaşlar? R, R, R. Yarıçapı merkezi o zaman nedir? R'ye R'dir. Tamam. Diyor ki <clears throat> teğet olan çemberin merkezi iki x artı üç eksi bir doğrusunun üzerindeymiş. Bunun merkezi iki x artı üç y doğrusu üzerindeymiş. Dolayısıyla negatif aslında eğimi. Eğimi aslında sola doğru yatıktır. Şöyle çizecek olursak. <clears throat> O zaman bu merkezi buradan geçtiğine göre doğrumuz şöyle düşünün. Bir doğru geçiyor. O zaman bu doğru bu denklemi sağlaması lazım değil mi? Koordinatları bu merkezin koordinatı. O zaman e, merkezin koordinatını yazarsam biliyorsunuz R R'dir. Teğet olduğu için. O zaman iki R artı üç R eksi on beş eşittir sıfırdan beş R eşittir on beş. Yarıçapını da bulduk arkadaşlar. Yarıçapı neymiş? üçmüş. Yarıçapını bulduysak merkezin koordinatları R, R değil mi? O da üç üçtür. Evet, merkezin koordinatları da belli. O zaman bu denklemimizi yazalım. Ee, x eksi üçün karesi artı y eksi üçün karesi eşittir yarıçapın karesi. Hangi şıkkımızda var? on birinci sorumuz. Evet, C şıkkında vardır değil mi? Geçelim diğer sorumuza. on ikinci sorumuz bakalım ne diyor? Evet. Denklemi çemberin merkezinin koordinatları ve yarıçapı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Evet, şimdi ne yapıyorduk burada? Bu genel denklemiydi biliyorsunuz. Ee, <clears throat> şu kısım eksi iki a'ydı. Eksi iki a eksi altıya eşit farkındaysanız. O zaman a nedir? ikiye böldüğün zaman eksi ikiye üçtür. A'yı bulduk. Yani merkezinin apsisini bulduk. Buradan da merkezinin ordinatını buluyorduk. Nasıl buluyorduk? Eksi iki b eşittir eksi sekiz ise b eşittir dörttür diyorduk. Merkezin koordinatları belli. Bir de a kare artı b kare eksi r kareden de ben neyi buluyordum? Şuradaki sayıyı buluyordum. Eksi on bir buluyordum. A'mız belli üç. üçün karesi artı dördün karesi on altı eşittir r kare. Buradan da r beş olacaktır. R'yi de bulduk efendim. Her şey belli. Merkezimizin koordinatları A B yani üçe dört. Değil mi? Merkezimiz üçe dört. Yarıçapımız da beştir. Efendim on ikinci sorumuzun cevabı bakalım hangi şıkta mı vardır? on ikinci sorumuzun cevabı efendim burada bir hata yaptık sanırım. Çıkmadı. Bir daha bakalım şurada. A, eksi iki a'ya eksi altı dedik. ikiye böldüm üç. Evet. ikiye böldüm dört. A kare altının karesi. Ben üçün karesi almıştım arkadaşlar. Şunun karesini almıştım. Dur dur. üçün karesi evet doğru. üçün karesi artı dördün karesi on altı. dokuz yirmi beş yaptı. R'yi beş bulduk. Şuradan da düzeltecek olursam bir dakika.
Evet arkadaşlar, doğru gidiyoruz. Aslında da burada şunu yapmadık. Unuttuk. Malum usta şoför kaza yaptı gene. Şimdi geçelim. Şurada ne? E, şurayı sildim. Şurayı da sildim. Burada eşitlememiz gereken ne vardı? Onu unuttuk. Eee dokuz artı on altı eksi r kare neye eşitti? Eksi on bir eşitlememiz, e, eşitlemedik bunu. Eksi on birdir. O zaman burası yirmi beş eksi r kare eşittir. Eksi on bir değil mi? O zaman r kareyi karşı tarafa atarsam r kare yirmi beş, burası on bir alırsam otuz altı yapar. R'yi altı bulduk. Şimdi doğru gördük. Evet. Eksi on biri niye eşitlemeyi unuttuk ki? Ağzımızla söylüyoruz ama tatbikatta yok. Evet, o zaman M üçe dört, yarıçapı da altıdır. Edirne şıkkında vardır. Hepinize başarılar gençler. Boş durmayın sakın. Zaman yaklaşıyor.